Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün evde hamburger yapıyoruz. Hamburger için malzemelerimiz ketçap, e, mayonez, hardal, turşu, e, peynir, e, hamburger köftesi, soğan, yeşillik ve her zamanki gibi tabii ki hamburgerin yanında olmazsa olmaz patates kızartması. Evet, ekmeklerimizi hazırlayıp sonra patates ve hamburger köftesini kızartmaya başlayacağız. Öncelikle ekmeklerimizi hazırlayalım isterseniz. Evet, ketçapımızı sıkıyoruz. Bu arada arkadaşlar ilk videomuza gelen tepkiler çok iyi. Hepinize teşekkür ediyoruz. Evet, ben hardal da kullanacağım. Sonrasında e, yeşilliklerimizi e, koyalım. Evet, e, turşumuzu koyalım. Evet, e, ekmeklerimizi hazırladık. Şimdi e, köfte ve patates kızartmasına başlayacağız arkadaşlar. E, umarım güzel olur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köftelerimiz pişiyor, patatesimiz pişiyor. Ee, köftemizi artık çevirelim bunu da. Evet, e, köftelerimiz pişti, patatesimiz pişti. Köftelerin kendi yağı olduğu için tavayı sadece e, yağ ile sildik. Çünkü kendi yağında pişiyor ve kısık ateşte pişirdik. E, şimdi köftelerimizi, e, ekmeklerimizi alalım. Evet, maşamızı aldık. Evet, güzel gözüküyor. Umarım e, tuzlarımızı, tuzumuzu da atalım. Evet, umarım videomuzu beğenirsiniz. Ee, kanalımıza şuradan abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü ne kadar çok like atarsanız, e, abone olursanız videolarımızın devamı hızlı bir şekilde gelecek. Lütfen bizi like'sız bırakmayın. Evet, hamburgerimizi bugün burada yaptık. Ee, umarım tekrar söylüyorum güzel olmuştur. Görüşmek üzere.